Furkan, gel oğlum gel. Otur şöyle.
Halacığım,
Ela ile ikinizin şöyle gözünüzün içinin güldüğünü göreyim. Daha da iyi olacağım.
sen bizi düşünüp kendini yorma da üzme de artık. Önemli olan tek bir şey var. O da senin sağlığın.
Benim sağlığım senin mutluluğun oğlum. Senin mutlu olduğunu görmek, senin güzel bir yuva kurmanı sağlamak için geldim yanına. O yüzden de Ela ile tanıştırdım ya seni.
Sayende hala.
Çok şükür. Siz de bir elmanın iki yarısı gibi birbirinizi tamamladınız. Bak oğlum, benim kalbim çok yorgun. Bugün varım, yarın yokum.
Lütfen halacığım bu şekilde konuşma.
Hayatın kanunu bu yavrum. Doğum kadar ölüm de bizim için. Önemli olan vademizi huzurla, kalp kırmamakla tamamlayalım.
Sen herkesin hayatına çok güzel dokundun halacığım. Bir gün bile kimsenin kalbini kırmadın.
Huzurumuz da fena sayılmazdı. Ben kalbimin bu huzurla dursun istiyorum. Son hatırladığım şey bu huzur olsun. Senin mutluluğunun ömür boyu süreceğini bilirsem,
Sen merak etme halacığım. Bizim mutluluğumuz da, yuvamız da bir ömür sürecek. Sana söz veriyorum.
işte şimdi gözüm arkada kalmaz.
Nereye Suzi Hanım, nereye? Öyle kaçıp gitmek yok. Daha torun bakacaksın, torun.
Oy benim güzelim. O kadar çok özledim ki onun yüzünü. Canım benim, güzel yavrum benim.
Umarım sana verdiğim sözü tutabilirim hala.